Değişme bak yeter.
Okuldan atıldınız.
Ne?
Alo.
Alo Beste, nasılsın arkadaşım?
İyiyim arkadaşım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kararın değişmedi değil mi arkadaşım?
Değişmedi, değişmedi. Merak etme. Ama her an her şey olabilir.
Arkadaşım, o da bizim arkadaşımız. Böyle davranma lütfen. Sakın kararını değiştirme.
Bir sorun çıkartmadığı sürece eee, benim için bir sıkıntı yok.
Çıkartmaz. Proje ödevini yapmamız gerekiyor zaten. Bu okuldan atılmamıza sebep olabilir. O yüzden proje, proje ödevi çok önemli. Yapmamız gerekiyor.
Evet biliyorum. Tamam geleceğim geleceğim merak etme.
Ha, gelecek misin o zaman?
Geleceğim.
Tamam hadi.
Evet. Yarın görüşürüz.
Nereye gidiyorsun buradan?
Hayır buradan.
Buradan.
Buradan dedim.
Ya ne burada mı?
Burada. Kızım bak.
Sen benim annem misin? Ben kızım bak ya.
Bak. Bak. Sen beni yanlış anlama.
Başladı yine.
Ben sana eski bir mazimiz var. Kötü davranmak istemiyorum. Tek
Eskiden dolayı kötü davranıyorsun zaten bana.
maalesef. Neden acaba? Neden?
Neden kavga etti Türkiye da istersen?
Neden? Senin yüzünden, benim yüzümden mi?
Benim yüzümden, senin yüzünden, senin yüzünden.
Senin yüzünden, senin yüzünden.
Yardım edin! Yardım edin!
Sen ne yapıyorsun benim arkadaşım?
Abi ben beni yani.
Ah! Arkadaşlar, al. Al. Çok teşekkür ederim. Hiç önemli değil. Yakalayamadık, kusura bakma. Ah!
Bak.
Mavi nereye? Hadi Yağmur. Hadi Yağmur hadi.
Ya yakalayalım işte.
Yapacak bir şey yok.
Çok teşekkür ederim.
Hadi. Hiç önemli değil. Biz özür dileriz, yakalayamadık. Görüşmek üzere.
Kestik.
Hakkınızı Demin ne yaşadık ya?
Ne yaşadık ya? Evet. Çok değişik bir duygu.
Aa! Ata!
Aa tam da Emir. Az önce çok kötü bir şey yaşadık.
Ne? Ne oldu? Ne yaşadın?
Ya demin bir kızın cüzdanını çaldılar.
Evet.
Kimin?
Tanımıyoruz kızı.
Tanımıyoruz kızı ama cüzdanını çaldılar yani çok kötü
Hı?
Siyah hırkalı bir çocuktu.
bir.
Bizden kısa boyluydu.
Siyah zayıf, kısa, e, zayıf.
Nerede? Şu mu?
Aa, orada.
Aa evet o. Koş.
Ay le le le.
Ozan yavaşla Ozan yavaşla Ozan.
Arkadaşlar, arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Çok teşekkür ederim. Seni bak, bak.
Oğlum yavaş yavaş. Polise birader polise.
Teyze.
Yürü.
Karakola hadi yavru.
Yürü. Yürü kamerayı düşüyor.
Biz de geleceğiz. Biz de geliyoruz.
Yürü birader polise
Çok teşekkür
İyi hadi.
birader polise birader.
ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederiz, bir işimiz bu.
Polise. Kap.